Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün balık burcu için başlıyoruz arkadaşlar. Sevgili balıklar, yükseleni güneş burcu ve ay burcu balık olan arkadaşım. Evet, Şubat ayı için seni neler bekliyor buna bakacağız balık burcum. Ee, bir aylık bir döngü için olacak bu bakımımız. Düşen kartımız neymiş? Size gelen mesaj olsun. Bir konuda karar veremiyorsun dedi balık burcum. Etrafını memnun etmeye çalışmaktan kendini ertelemişsin. Ee, hiç sorun yokmuş gibi davranıyorsun. Çok fazla derin düşünceler içerisindesin. Kalbinde ikilem var. Ve ikili bir vakit, yani yine Şubat'ı gösteriyor. Bu vakit içerisinde bu durumdan arınacaksın dedi. Evet, haydi bakalım. Arkadaşlar, Şubat ayı bir aylık döngü için size ne verecek? Buna bakacağım. Ee, bütün abonelerimin niyetine diye niyet ediyorum arkadaşlar. Aldım kabul ettim diye yorumlarda sabitlemeyi unutmayın lütfen. Evet. Haydi bakalım balıklar. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif arkadaşlar. Oradan yapacağınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Bunu da Instagram Duru alt tire fal'dan paylaşıyoruz biliyorsunuz. Sizler de destekte bulunmak isterseniz süper teşekkürden destekte bulunabilirsiniz hayvanlara. Evet. Şubat sonu itibariyle kişisel bakımlar bitecek arkadaşlar. Sizin ısrarınız üzerine zaten açmıştım. Ee, artık uzunca bir süre ara vereceğiz. <clears throat> Şimdi kişisel danışmanlık almak isteyenler varsa Instagram Duru alt tire fal'dan randevunuzu oluşturabilirsiniz. Ay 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 ay, bu ne ya? Alayım mı üçünü de? Üç kart verdi. Hadi üçünü de aldım. Demek ki vermek istediği bir mesaj var balıklara.
Evet, şuradan da bir tane işaret kartı alacağım. Bakalım sevgili balık, sana gelen işaret neymiş? Bakımın en sonunda açacağız arkadaşlar. Yorumlara aldım kabul ettim diye yazarak sabitlemeyi unutmayın arkadaşlarım. Sabitleyip mühürleyin yorumlarda. İnşallah tez vakitte de gerçekleşsin. Gelen üç kartı ben de merak ettim. Kılıç Kralı, vay. Evet, çok güzel bir üç kart gelmiş oraya. Sevgili balıklar. Evet, hadi bakalım sevgili balık burcum, başlıyorum. Şimdi balık burcum, bir konuda sahneye çıkıyorsun arkadaşım. Toplum önünde görev yapıyor olabilirsin. Toplum tarafından tanınan bir insan olabilirsin. Ee, burada diyor ki liderlik rolünü üstlen. Yani sana e, addedilen bir liderlik pozisyonu olabilir. Bunu üstlen çünkü bu sana kıdem getirecek, mevki getirecek, rütbe getirecek. Bu sana şan, şöhret, ün getirecek ve bu sana başarı getirecek dedi. Şubat ayında böyle bir başlangıcın içerisinde olabilirsin. Sen böyle bir başlangıç elde ederken hane içerisinde bulunduğun hane değil, kan bağın da olabilir, akraba çevren de olabilir. Onların içerisinde bir kıskançlık enerjisi, bir tilkilik enerjisi olacak. O kişilere de, bu tilki ruhlu kişilere de birazcık dikkat et. Başarının önüne e, çelme takmaya çalışabilirler arkadaşlar. Devam ettiğimde şu ara birazcık yorgunsun. Tek başınasın. Her şeyin altına tek başına giriyorsun. Burada diyor ki hayat dengeni yitiriyorsun bu sefer. Etrafındaki insanlardan yardım alabilirsin ya da yardım etmelerine izin verebilirsin. Çok stresli, tek başına olduğun için bu yardım illa maddi yardım değildir. Ruhen yorgunsundur, duygusal anlamda bir yardım ya da seni dinlemelerine izin verebilirsin, anlatabilirsin. Sana çok iyi gelecek dedi. Çok merak ettiğim bir konu var arkadaşım. O konu üzerinde olduğundan çok daha fazla düşünmüşsün ama Şubat ayında artık dönüşüm içerisine giriyorsun. Yani bir şeyleri azat edeceksin. Kötü olan bir şeyleri, kafanda kurduğun bir şeyleri, negatif olan bir şeyleri artık azat ediyorsun. Yani e, bir kabulleniş ve bu kabullenişin ardından da olumlu bir e, dönem içerisine gireceksin olarak gözüküyor.
Şimdi sevgili balıklar, olumsuza odaklanmışsın diyor bak. Sürekli olumsuz düşünüyorsun. Ee, işlerin beklediğin gibi gitmiyor. Ee, gitmemiş geçmişte. Ve sen hala aynı şekilde gitmeyecek olarak düşünüyorsun. Burada diyor ki hayatında var olan her şeyin bir nedeni var. Ve olanların içinde de gizli bir nimet var. Bunu fark etmeye çalışırsan daha güzel olacak. Ve zaten çok büyük bir hayalin var istediğin. Bu hayaline kavuşmak için de çok güzel fırsatlar çıkacak olarak gözüküyor. Sadece evet bir hayalin gerçekleşiyor. Bir toparlanış var. Sadece lütfen gurur yapma. Çünkü gurur ya da kibir senin tekrar düşmene sebep olur dedi. Devam ediyorum. Balık burcum, etrafındaki insanlara meydan okuyan bir tarafın var ve bu tarafın Şubat ayında ortaya çıkabilir. Akıllı davran. Kazanabileceğini bildiğin savaşların içine gir. Kazanabileceğini bilmediğin savaşların içerisine girme dedi. Sessiz sakin, senin hakkında bilgi toplayan bir kılıç, kılıç kralı var. Haberin olsun. Özgürlüğüne düşkün bir karakter. Senin özgürlüğüne gem vurabilir bu kişi hayatına girdiğinde. Birazcık zor bir karakter dedi. Ee, ve beklediğin haberde o kişiden gelecek olarak gözüküyor. Ama nasıl gelirse gelsin, nasıl ister engel ister sorun teşkil etsin, nasıl gelirse gelsin, e, şansın senden yana olduğu bir dönem içerisinde gelecek diyor. Evet balıklar. Bir üzüntü içerisindeyseniz ya da bir kafa karışıklığı, hani bir kart düşmüştü ya ilk başta, ikilem var kalbinde demişti. İşte bir kafa karışıklığı ya da bir üzüntü varsa artık bunun sona erme vakti geldi. Yeni bir mutluluk fırsatı çıkıyor karşına. Omuzlarından bir yük kalkacak arkadaşım. Şüphelerinden, kederlerinden, endişelerinden arınacaksın. Ee, baskıcı birileri olabilir etrafında. Seni manipüle eden birileri olabilir etrafında. Onlardan da arınacaksın. Etrafında var olan böyle küstah, egolu bir takım insanlardan da e, o insanlara karşı bağımlılık çalıştırmaktan da tamamen kurtuluyorsun diyor. Şimdi burada arkadaşlar bakın, bir ayrıldık, barıştık, ayrıldık, barıştık, ayrıldık, barıştık. Bunu sürekli yaşadığım bir kişi var. Bu kişiyle bu durumu sürekli yaşamışsın. Şimdi yine ayrılmışsın ama yine barışacaksın. Kişi geliyor çünkü aynı şeyi defalarca, defalarca, defalarca yaşadık. Ee, çok hırslı bir karakter. Sen de o kişiye karşı biraz hırslısın. Ama Sevgili balıklar, şu bambaşka bir kart apayrı geldi. Bayraklı bir yerde işiniz olabilir, devletle alakalı bir işiniz olabilir. Bir konuda, bu konuyla alakalı, devletle alakalı bir işle alakalı zafer elde edeceksin. Bu bir terfi, bu bir ödül, bu bir burs olabilir. Kazanacağın bir durum söz konusu olacak dedi. Evet, balıklar, zanaatini gösterme zamanı diyor. Alanında usta olduğun konuda başarını gösterme zamanı. Nitelikli bir işin olacak arkadaşım. Hatta bu iş için de yeni bir başlangıç verdi. Bir teklif gelebilir. Bu teklif geldiğinde biraz düşünebilirsin. Olabilir mi, olmayabilir mi? Ya da olmalı mı, olmamalı mı? İkilemde kalabilirsin ama bu senin beklediğin haber. Beklentin zaferle karşılanacak ve sen artık kendi zanaatini göstereceksin. Kendi işini yapacaksın dedi. Ve devam ettiğimde kafanda bak, için huzursuz, kalbin huzur, huzursuz, ee, bir konuda acı çekiyorsun ve burada diyor ki içine attığın bir takım üzüntülerin var. Bir de böyle gerçeklik dışında kafanda yarattığın bir takım problemler var. Şimdi bu kafanda düşündüğün negatif durumlar, sen düşündüğün için sürekli sürekli aynı şeyi düşünüp negatifi düşündüğün için gerçek olmaya başlıyor. O yüzden lütfen düşüncelerini değiştir. Her şeyden önce bu. Bak, düşüncelerini değiştir. Ee, bir üzüntü içerisindesin. Evet, ruhsal bir üzüntü. Bu da bir kişiyle bir ayrılık yaşamış olabilirsin ve anlam veremiyor olabilirsin. Hesaplaşamamış olabilirsin. Son sözleri söyleyememiş olabilirsin. Merak etme, daha fazla da üzülme. O kişiden beklediğin haber gelecek. Ve aranızda gerçekleşmesi gereken o iletişimde gerçekleşecek olarak gösteriyor. Peki sevgili balıklar, işaret kartımın sizin için mesajı nedir? Aldım, kabul ettim diye yorumlarda mühürlemeyi unutmayın arkadaşlarım. Vay, mühürleyen bütün arkadaşlarıma, beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Zafer dedi arkadaşlar. İsteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. yüzde yüz gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. yüzde yüz istediğin her şey sana artık verildi. Zaferini kutla sevgili balıklar. Evet arkadaşlarım, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Tekrardan görüşmek üzere sevgili balıklar. Hoşça kalın.